Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 8 Kasım 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlarla çok daha kolay iletişime geçeceksiniz. Genel olarak olumlu etkiler alıyorsunuz ve bundan da doğru anlamda yarar sağlamanız gerekmekte. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Dengeleri mutlaka lehinize çevirmeniz gereken bir gündesiniz. Çevrende risk almaktan çekinen bir insana karşı oldukça sabırsız davranabilirsin. Yeni şeyler keşfetmeyi seven yapın, hayattaki fırsatları görmende ve bu fırsatları kendi yararın adına kullanmak konusunda seni oldukça başarılı kılıyor. Sana tavsiyem çevrende tavsiyelerine ihtiyaç duyan insanlara karşı sabırsız davranmak yerine daha ılıman ve teşvik edici yaklaşman olacaktır. Öte yandan bugün gününü verimli geçirmeye odaklanmada fayda var. Yaratıcılığını ve hayal gücünü ortaya koyduğunda kendin için yeni ve karlı fırsatlar yakalaman da mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Bilinçli olmalı ve elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almalısınız. Mesleki olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Beklenmedik sorunların ve sıkıntıların da önüne geçmeye çalışın. Elinize geçen fırsatlara mutlaka odaklanmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha hareketli ve istekli hissetmeye başlıyorsunuz. Gerekli olanlar üzerinde etkinlik göstermek isterken, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini unutmayın. Abartılı tepkilerinizi bir kenara bırakmalı ve daha anlaşılabilir olmanın yollarını aramalısınız. Koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor ve sizin de mutlaka buna ayak uydurmanız gerekmekte. Son zamanlarda içinde bulunduğun endişeli ruh halinden çıkmak için oldukça güzel bir gün. Zamanını gündelik engelleri aşmak için kullanmak, daha verimli olduğunu düşündürse de, içindeki endişelerden tümüyle kurtulmak adına kendin için plan yapmanı tavsiye ederim. Bu durum sayesinde yaratıcılığını ortaya koyabilir ve kendine gerçekten inandığın bir yol haritası belirleyebilirsin. Sana tavsiyem kendine inanmaya başladığında, evreninde senin için aynı şeyi yapacağını unutmaman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha etkin adımlar atma şansınız var. Anlaşılabilir adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın.
İlişkinize vermiş olduğunuz değeri bu süreçte net olarak belli etmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Amacınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Bugün, maddi anlamda kendinizi biraz zorlanmış hissedebilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasında mutlaka denge kurmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimden kaynaklı belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sözel gücünüzden doğru anlamda yarar sağlamanız gerekiyor. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha dengeli ve tedbirli olmaya çalışın. Kafanızın içinde yer eden olumsuz düşüncelerden kurtulmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Hata yapmayacağınız bir gün. Bugün arkadaş grubunda ortaya çıkan bir tartışma seni fazlasıyla rahatsız hissettirebilir. Farklı siyasi, sosyal ya da kültürel bakış açılarına saygılı olmana rağmen çevrendeki bazı insanlar senden onlar ile aynı düşünmeni talep edebilir. Kendi fikirlerini sana direten insanlara karşı kibar davranmalı fakat kendi sınırlarını da net bir şekilde çizmeye özen göstermelisin. Başkalarını memnun etmek adına görüşlerini ve düşüncelerini değiştirmenin hiç de adil olmadığının sen de farkındasın. Sana tavsiyem misilleme duygusuna kapılmadan düşüncelerini tüm açıklığıyla dile getirmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinize daha fazla güvenmeye başlıyorsunuz. İçsel sorunların ve sıkıntıların da geride kalma ihtimali var. Etkin yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. Bilinçli adımlar atılması gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni beklentiler içerisine girebilirsiniz. Gelir ve gider arasında uyumu yaklayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Daha dengeli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşüncelerinizi çok fazla dile getirmek istemeyecek ve kendi iç dünyanıza çekilmenin yollarını arayacaksınız. Olabilecekler üzerinde etkinlik gösterme arzunuz ve isteğiniz de var. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmaya çalışın. Bugün ne yaparsan yap, bir türlü yaptığın işten memnun olmayan bir otorite figürüne maruz kalabilirsin. Yeni şeyler denemekten uzak kalman ve risk almaman bazı sorunların yaşanmasına sebebiyet veriyor olabilir.
Sana tavsiyem endişelerin konusunda açık olman ve karşı önerilerde bulunarak yapıcı bir tavır takınman olacaktır. İki taraflı belirsizlikler giderildikten sonra daha yenilikçi ve pozitif bir döneme adım atman mümkün. Ayrıca akşama doğru güvendiğin ve sevdiğin insanlardan fikir almanın seni fazlasıyla rahatlatabileceğini unutmamalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Duygularınızı biraz daha ılımlı ifade etmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mümkün olanlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalısınız. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da kafanızın karışmasına neden oluyor. Daha mantıklı adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha kontrollü olmalısınız. Fırsatları değerlendirme konusunda elinizden geleni yapmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi kontrol edebilmekte zorlanmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların tamamen ortadan kaldırılması için harekete geçmeniz gerekiyor. Sabırlı ve sakin kalabilirseniz, herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmazsınız. Bugün oldukça deneyimli ve alanında uzman biriyle tanışman mümkün. Kendi içinde bir rekabet duygusuna kapılmak yerine, kendini geliştirmek adına sohbetlerini arttırmanı tavsiye ederim. Bu sayede senin için hem karlı hem de yeni fırsatlar getirecek arkadaşlık ilişkisi kurman mümkün olacaktır. İlgi duyduğun konular ile ilgili soru sormaktan çekinmemeli ve enerjini yükselterek konuşmalara dahil olmaya çalışmalısın. Sana tavsiyem rekabetçi yönünü biraz törpülemeye çalışman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dayanıklılık ortaya koymalı ve ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bilinçli adımlar atmanın yollarını aramalı ve mesleki olarak toparlanmaya çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemeniz gerekebilir. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Daha kontrollü ve bilinçli olmayı başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali de bulunuyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha planlı adımlar atmaya çalışın. Keskin zekanızdan da doğru anlamda yarar sağlayabileceksiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelebileceğiniz bir gündesiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Bugün duygularını derinlemesine analiz etme isteğine direnmen senin için önemli olabilir.
Hayatında negatif insanları kendine çektiğini hissedebilirsin. Fakat unutmamalısın ki her şeyin bir nedeni vardır. Kendi içinde bulundurduğun mükemmeliyetçi taraf, yaptığın işlerde sürekli negatif bakmana ve dolayısıyla hayatına negatif durumları ve insanları çekmene neden oluyor. Esas noktanın keyif almak ve güzel vakit geçirmek olduğunu unutmamalı ve yaptığın her işte bu mottoya uygun hareket etmeye çalışmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Beklentilerinizin karşılıksız kalmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların yeniden belirlenmesi gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizi ilgilendiren konularda daha girişimci yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Projeleriniz doğrultusunda ilerleme kaydetme şansınız da var. Sahip olduğunuz fikirleri gerçekleştirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Kontrollü olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gelişmeler açısından gayet olumlu enerjiler altındasınız. Uzun zamandır beklediğiniz bir haberin de elinize ulaşma ihtimali var. Harekete geçmek için gerekli olan enerjinin tamamına sahipsiniz. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Ayrıca ikili ilişkilerden yana da yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Son zamanlarda çevrendeki insanların sana karşı fazlasıyla duygu sömürüsü yaptığını hissediyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, bu insanlarla arana mesafe koyman olacaktır. Aksi takdirde ilerleyen süreçlerde iyi niyetinden faydalanıldığını hissetmen mümkün. Öte yandan iş hayatında karşılaşabileceğin zorluklara karşı hazırlıklı olman gerekebilir. Bu nedenle özel hayatına dair sorumluluklarını biraz olsun ertelemeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Abartılı yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenebileceğini de unutmayın. Olumsuzlukların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, gelir ve gider arasındaki olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi ilerleyebileceğini de unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi karmaşık düşünceler içerisinde bulabilirsiniz. Kimi zamanlarda daha sakin ve ılımlı olmak isteyecek, kimi zamanlarda ise daha sert çıkışlar ortaya koyabileceksiniz. Nedenler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece kendinizi daha da iyi hissetme ihtimaliniz var. Sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmek için biraz daha mücadele etmelisiniz. Bugün, iş yerinde bir takım sorunlar yaşayabileceğin bir gün. Özellikle iş arkadaşlarınla aranda çıkabilecek tartışmalar geçmişe dayandığı için seni fazlasıyla rahatsız ediyor olabilir.
Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, yüzleşmekten kaçmaman olacaktır. Bunun yerine ortaya koyacağın uzlaşmacı tavır, geçmişten beri peşini bırakmayan bu sorunları çözmende sana yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Biraz sakinliğinizi korumalı ve olayların üstesinden gelmek için harekete geçmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, abartılı adımlar atmaktan kaçınmalısınız. Olaylara bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye ihtiyacınız var. Dengeler ne kadar zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her şey için sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerinizle ilgili konularda daha heyecanlı ve coşkulu hissedeceksiniz. Sözel açıdan daha da iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İçsel sorunların ve sıkıntıların da son bulma ihtimali var. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu durumu lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, soğukkanlılığını koruman gereken durumlarda kalabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrende yaşanan olaylar karşısında rengini belli etmemen olacaktır. Bu sayede seçim yapman gereken anlarda doğru kararları alabilmek için gerekli vakte sahip olabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru romantik teklifler alman mümkün. Anın tadını çıkarmanı ve gündelik sorunlarının anı mahvetmesine izin vermemeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda abartılı yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye ihtiyacınız var. Birlikteliğinizle ilgili aldığınız kararların arkasında durmalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda sorun varsa bunu bir an önce çözüme kavuşturmaya çalışın. Yalnız hareket etmek size zarar verebilir. Bugün, maddiyatla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Amaçlarınıza ulaşma noktasında daha kontrollü olmanız gerekiyor. Bilinçli harcamalar gerçekleştirmeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi genel olarak biraz keyifsiz hissedeceksiniz. Zihinsel ve fiziksel olarak biraz olsun toparlanmaya çalışmanız gerekmekte. Rutin olanların değişim göstermesini arzu ediyorsanız ona göre adımlar atmanız gerekiyor. Tersliklerin önüne geçmek istiyorsanız bazı radikal kararlar almanın da eşiğine gelebilirsiniz. Son zamanlarda özellikle aile içerisinde çıkan tartışmalardan oldukça bunalmış hissetmen mümkün. Bu kavgaların ortasındayken kendini sürekli aynı döngüde gibi hissediyor olabilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, o ortamdan uzaklaşman olacaktır. Bu sayede kafanı toparlayıp doğru kararları vermen için ihtiyaç duyduğun sakin alana kavuşabilirsin. Öte yandan aile ilişkilerin adına uzlaşmacı bir tavır sergilemeni öneririm.
Bu sayede uzun süredir var olan sorunlarını çözüme kavuşturman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken yanlış anlaşılabilirsiniz. Ufak tefek sorunları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da ilişkinize çok fazla zarar vermekte. Daha sakin kalmanın yollarını aramalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızı ilgilendiren konularla daha yakından ilgilenmeye başlayacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların önüne geçmeye çalışmalı, elinizden geleni yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda biraz daha tutarlı olmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Ayrıca yeni kazanç yolları da bulabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etme noktasında beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İkili ilişkilerde daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Son zamanlarda hayatında birçok olumsuzluğun yaşandığını fark etmen mümkün. Hem özel hem de iş hayatında ortaya çıkan bu sorunlar moralini ve motivasyonunu fazlasıyla düşürebilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, umudunu kaybetmeden hayatına devam etmen olacaktır. Hayatında devam eden olumsuzlukların üzerine gittiğin durumda karşılaştığın sorunları bir bir çözeceğinden şüphe duymamanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda etkin adımlar atmak isteyeceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümlemeniz gerekiyor. Aktif adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Elinizden gelenin en iyisi için mutlaka harekete geçmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha meraklı yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Kişisel sorunlarınızın ve sıkıntılarınızın da son bulma ihtimali var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmalısınız. Her türlü sorunun üstesinden gelme şansınız var. Yeter ki doğru adımlar atmaya odaklanın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda daha da yakından ilgileneceksiniz. Sözel ifadelerinizden doğru anlamda yarar sağlayabileceksiniz. Yoğun dönemden doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün, aşk hayatının son derece hareketli olacağı bir gün seni bekliyor. Eğer bir partnerin varsa aranızdaki duyguların ve bağların gün geçtikçe artacağını hissetmen mümkün. Eğer bir partnerin yoksa gün içerisinde karşılaşacağın eski bir arkadaşınla aranızın fazla samimi olduğunu hissedebilirsin. Her iki durumda da sana tavsiyem, anın tadını çıkarman ve hayatındaki olumsuzlukları görmezden gelmen olacaktır. Aksi takdirde iyi giden gününü kendi ellerinle baltalayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda gerginlikler yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi anlama noktasında sorunlar yaşanabilir. Duruşunuzu bozmamalı ve ilişkinize zarar verebilecek adımlar atmaktan kaçınmalısınız.
İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Uygun ve etkin enerjiler alıyorsunuz. Başarı olarak adlandırdığınız noktanın da aslında çok uzakta olmayacağını bilmelisiniz. Kendinizi her açıdan daha güçlü hissedebileceğiniz bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Yeteneklerinize ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çabalamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.